Fulmar'da Murat Ertuğ'un ayrılmasından sonra patronlara gidip ajansın yönetimini bana vermelerini istemiştim. Tabii olmamıştı. Derken bir gün Nazar Büyüm aradı. Nazar Büyüm, Manajans'ta beraber çalıştığımız, ustam saydığım biri. Nazar, Zafer Ataylan, Ersin Salman, Hasan Parkan bir araya gelmişler ve Ajans Ada adlı ajansı kurmuşlardı. Nazar, ajansı büyütüyoruz, senin de gelmeni istiyorum dedi. Fulmar'dan aldığım parayı söyledim. Aynı paraya Ajans Ada'ya geçtim. Aynı günlerde sanıyorum Sadık Kara Mustafa ayrılmıştı Ajans Ada'dan. Onun yerine Aydın Ülken girecekti. Aydın Ülken'i ve beni Nişantaşı'nda George'un restoranına götürdüler. Akşam yemeği yedik, hep beraber konuştuk, hayaller kurduk vesaire. Ve daha sonra epey işler yaptık. Benim ilk dahil olduğum işler arasında Sharp Lawrence televizyonu var. Sharp Lawrence televizyonu için ses getiren kampanyayı daha önce başlatmışlardı. Ona ufak tefek katkılarım var. Özellikle basın tarafında. Daha sonra Efes Pilsen kampanyasında <clears throat> esaslı çalıştım. Zaten o dönem geldi ajansa. Jil kampanyasında çok parmağım var. Elka çalıştık. Merbol'in zaten yolundaydı. Merbol'in çok katkım olmadı doğrusunu isterseniz. Ve bir süre çalıştıktan sonra bazı nedenlerden ötürü patronların çalışma alışkanlıkları yüzünden bir gün öğlen yemeğinde ya babam da zengin biri değildi ki bize para bırakmadı, gider ajans kurardık dedim ben. Murat Bebiroğlu bunun üzerine kaç para lazım diye sordu. Bir hesap yaptım kafadan. Zaten Murat Bebiroğlu'yla ajans yönetimi üzerine bir kitap çeviriyorduk. Onun muhasebe işlerine faydası olsun diye. O zaman ajans kurmayı falan konuşmuyorduk tabii. 2 milyon lira lazım bir sene için dedim ben. Ben bir bakayım dedi. Bir süre sonra geldi, dedi ki ben lise arkadaşlarımdan bir grupla her ay belli bir para ayırıyorum bir köşeye, bir tasarruf yapıyoruz, iş kuralım diye. Onlarla konuştum. Bize bu parayı verecekler. 2 milyon lira değil ama 1 milyon 200 bin liramız olabilecek dedi. Tamam dedik. Onların payını Murat Bebiroğlu'nun temsil etmesi kaydıyla o, Aydın Ülken ve ben Ajans Ada'dan istifa ettik.
Nazar tatildeydi. Bir yaz sonu sanıyorum. Zafer Ataylan kızdı tabii ki. Arkadaşınızın tatilden gelmesini bekleyemediniz mi dedi. Oysa biz henüz müşterimiz bir şeyimiz yoktu ama hani alırsak televizyon reklamlarının yeni dönemine yetişebiliriz belki gibi hayallerle Eylül'den, Ağustos'tan evvel ajansı kurmayı planlamıştık. Dolayısıyla ayrıldığım zaman daha önce bana kalayım diye söz verilen %7 kar payını almış değilim. Zafer ayrıldığımız için o parayı bize koklatmazdı. Koklatmadı da zaten. Dolayısıyla o günün parasıyla hem de Ajans Ada'nın iyi ciro yaptığı dönemden %7 alacağım var. Bunu da her yerde söylüyorum. Ajans Ada anılarımı daha sonraki bölümlerde anlatacağım. Nerelerde kaç kere anlattım bilmiyorum. Sayıyı unuttum artık. Bir de burada anlatayım. Ajans Ada'nın en parlak dönemi Efes Pilsen ajansla çalışmak istedi. Pazarlama bölümünün başında da Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümünden benden bir sene önce mezun olmuş insanlar var. Hatırladıklarım arasında İlker Keremoğlu var, Semih Maviş var. Sıkı bir pazar araştırması ve güzel bir briefle geldiler. Dediler ki Türkiye'de şu anda 3 tane bira var. Bir tanesi Tekel'inki, daha ziyade English Bitter'a benziyor. Tuborg var, bir lager ve biz varız. Adı üstünde Pilsen tipi bir bira. Bizim biramızın daha iyi olduğunu söylemek istiyoruz. Çalışmaya başladık. Zafer Ataylan bu kapağın altında bira vardır diyelim diye tutturdu. Haksız sayılmazdı çünkü o dönem bütün bu tür içeceklerde bir kapak altı promosyonu var. TRT'de izin veriyor promosyona. Kapak biriktiriyorsunuz, çekilişe katılıyorsunuz, bir şeyler kazanıyorsunuz. Ben de dedim ki Zafer, brief bu değil. Brief, biz daha iyi birayız, diğer ikisinden daha iyi bir birayız demek istiyor. Dolayısıyla gel senin önerdiğin şeyi bira bu kapağın altındadır diye söyleyelim dedim. Konuştuk konuştuk, bu kabul edildi ve nasıl uygulayacağımızı çalışmaya başladık. O çalışmalardan birinde rahmetli Aydın Ülken'in, ajansın art direktörü, çok sıkı bir insandı. Daha sonra ortağım da oldu Birleşik Reklamcılar'da. Aydın Ülken'in evine gittik. Yine Nişantaşı'nda eski İsrail Konsolosluğu'nun karşı kaldırımındaki apartmana mezeciden bir şeyler aldık. Hem yedik içtik öğlende hem de çalışıyoruz. Konuşa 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 4 biracı tip olsun. Bunlar Belki Aksaray'dan geliyorlar ama sonuç olarak İstanbul'un güzel yerlerinde bir araya gelsinler ve bira içsinler dendi. Peki kim oynayacak deyince de Ajans Ada'nın Merbol'ün filmlerinde kullandığı tiyatrocu rahmetli Mete Sezer tabii kafadan girdi. Ajansta yine çalışan, Manajans'tan tanıdığımız Semih Polat keza girdi. TRT'de o dönem programlar yapan komedyen ikili nokta ile virgülün uzun boylusu yani sevgili Enver Demirkan girsin dendi. Dördüncüyü de araya taraya Ersin'le zaman zaman gidip kafa dinlediğimiz ve çalıştığımız bir bilardo salonunda, karşı kaldırımdaki bilardo salonunda bulduk. Rahmetli Kemal Tecer her zaman kruvaze ceketle gelen, şık, tertemiz, sakallı bir arkadaştı. Ona teklif ettik. Önce yadırgadı tabii. Sonra işin ciddi olduğunu anlayınca o da dördüncü oldu. Filmleri çekmeye başladık. İlk film Sait Halim Paşa Yalısı'nın rıhtımında çekildi. Hiç unutmuyorum. Ersin Salman'ın gözetiminde yönetmen Yaşar Seriner'di. Film oynamaya başladı. İlginç geldi insanlara tabii. O dönemki reklamlar arasında farklı bir formattı. Dili de farklıydı. Fakat reklam karşıtı, bira karşıtı bir kurum olduğu için TRT, Enver Demirkan'ı çekip bak ya komedi programında oynarsın ya reklamlarda oynarsın, tercih senin demişler. Enver de haklı olarak belki programı seçmiş. Dolayısıyla 3 kişi kaldık. Film çekilecek, film çekilmek zorunda çünkü TRT'nin bir kuralı var. Herhangi bir reklam filmi toplam 16 kere oynuyor. 16 kere oynadıktan sonra bir ay kızağa çekiyorsunuz. Başka bir malzeme veriyorsunuz, film veriyorsunuz. Kim olsun, kim olsun dördüncü diye kast ajanslarına baktık, etrafa baktık, tiyatroculara baktık, eşe dosta baktık. Hiçbirini beğenemedik. Sonra derken bir toplantıda bir gün ajanstaki herkes böyle hep öyle olur ya, bana doğru dönüp sen niye oynamıyorsun diyecek oldu. Sonuçta da rol bana kaldı. Şimdi hem yazıyorum hem oynuyorum filan. Ersin'in ya da Nazar'ın deyişiyle komik unsur olarak dörtlüde yer aldım ve bir dönem Türkiye'de hemen herkesin, çocukların bile tanıdığı bir tip haline geldim. Efes Pilsen sloganı da öyle inanılıyor. Türkiye'nin hala en çok hatırlanan reklam sloganı.